Lopital kuralı sıfır bölü sıfırda kullandığımız çok işe yarayan bir yöntem. Hemen hatırlayalım. Limitte x yerine beş yazdım. sıfır bölü sıfırı gördükten sonra yukarısının aşağısının ayrı ayrı türevini alıyorum. Yukarısının türevi iki x, aşağısının türevi üç. Sonra tekrar x yerine beş yazınca cevap on bölü üç diye bulunuyor. Şimdi Ö S Y M bunu kullanmayalım diye bayağı bir çaba gösteriyor. Bakın yukarısını kalabalık vermiş ki türevini almak zor olsun diye. Ama bakalım öyle mi? X yerine bir yazdım sıfır, x yerine bir yazdım eksi bir, x yerine bir yazınca aşağısı sıfır oldu. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Bakın ifadeyi şu şekilde çarpım halinde düşünürsem sıfır bölü sıfır olan kısım ilk kısım. Yani bu eksi birin aslında olduğu yerde bir belirsizlik yok. Yani ben L'Hopital'i sadece bu kısımda uygulayabilirim. Üst tarafın türevi ne olur o zaman? Üssü başa attım, bir azalttım. Köklü sayı üslü sayı olarak düşündüm. Bölü alt tarafın türevi iki x eksi dokuz. Çarpı eksi birde belirsizlik olmadığı için onu ayırmıştık zaten. Sonra x yerine tekrar bir yazarsam da cevap ne olur? bir bölü iki bölü eksi yedi çarpı bir de eksi birimiz var. Yani cevap bir bölü on dörtmüş.